Şimdi Snopy marka kulaklığın kutu açılımını yapalım. Kutusu böyle geldi. Çok güzel görünüyor. İnternette görmüştüm. Yani dedim ufacık bir şey gelir herhalde şu kadar falan. Yani bakmadım da boyutlarına ama ufak bir şey geleceğini tahmin ediyordum. Kutusu da bayağı yani orijinal zaten. Snopy'yi ben çok seviyorum. Kulaklığım var benim Snopy marka. Eskiden de kulaklığım vardı. O yüzden almıştım. Yeni kulaklığımı da yani markasını seçmiştim. Daha sonra başka bir mikrofon aldım ama o bozuldu. Hadron markaydı. Yani hassas şeyler bunlar. Ufacık şeyde bozulabiliyor herhalde. Üzerine böyle artık bilemiyorum. Şimdi bunu aldım. Bu da fiyatı çok ucuzdu yani. Daha pahalı ürünler vardı. Bu da çok güzel görünüyordu. Snopy dedim, kötüsü olmaz Snopy'nin. Şöyle bakalım. Yüksekliğini bir ölçelim. Şimdi mikrofon olarak kendisi 14 santim. Kutusu şurada bir de şeye oturuyor, tabana oturuyor. O da 7 santimmiş tabanı. Kutuyu açalım. Bakalım üzerinde neler yazıyor. Mini ışıklı modern stil. Işıklamış. Işıklı mı? Mini light. Masaüstü Türkçesi de var. Masaüstü mikrofonu açma kapama düğmesi. Tak çalıştır. Bakalım bakalım. Şeyden aldım ben. Hepsi buradan aldım. Şeyi çok hızlı kargosu. Hele şu hepsi jet sanki kapıda bekliyormuş sipariş vermemi gibi getiriyorlar yani. <laughs> Gece sipariş veriyoruz, sabah geliyor. Belki de yakınlarda bir tedarikçiden geliyordur yani. Onu ben öyle tahmin ediyorum. Hani yakınlardadır bakalım. Şurayı okuyalım. Yani bu bilgileri garanti belgesi. Siyah led ışıklı oyuncu masaüstü mikrofonu. Yüksek ateşte bırakmayınız. Temizleyiniz. Fişten çıkarınız. İstanbul'muş. Ama burada satışı olan bir yerden alabilir belki de. Arkası boş. Hah, geldik mikrofonumuza. Oy, cici. Oo, kablosu bayağı uzun. Kablosuna bakalım ne kadar uzunlukta. Hazır mezur elimizdeyken. Oy yumuşacık. Çok tatlı. Yumuşacık, öyle sert hani katı katı şeyler oluyor ya bizim kablolar. Onlar gibi değil.
Arkadaşlar bir şey yaptım ben, 8'e katladım bunu. Çıkan bunu katladım katladım 8'e katladım. Şu uzunluğunu, yani çıkan rakamı 8 ile çarpacağız şimdi. Videoyu böyle upuzun da tutmayayım diye kablolar boyunca. Şuradan bakalım kaç santim? 19 santim çarpı 8. 20 desek 20 çarpı 8 160. 8 çıkardık 152. Yani 150 santim bu. Kablosu 1,5 metreymiş. Yani yazıyor mudur belki burada? Yine okumadık bütün Türk alışkanlıkları gibi şeyi, kullanım kılavuzunu. Şöyle yakından tutayım. Ekranı da durdurup isterseniz okuyun. Şöyle.
Bu arada tanıtım reklam değildir. Aldığım ürünü anlatıyorum.
Modeli de şu. SN-110M, 120M, 140M genel göndermiş 3 ürün için. Evet. Şimdi bir de bunun kapatma açma tuşu şurada. Şu on kısmı, bu off kısmı yazıyor. Çıkartalım. Ha, neden yapıyor böyle? Bakalım. Şimdi bir de yerinden çıkıyor mu acaba? Hı, çıktı. Konuşmak için şey diyorlar, çok eğilmemiz gerekiyor falan. Bunun için değil de diğer ürünler için öyle yorumlar vardı. Çok eğilmek gerekiyor. Sesi algılamıyor ya da tuşa basık tutup da konuşmamız gerekiyor falan gibi. Baktım ben bu tuşsuz görünüyordu. Şunu şurası değişiyor bakın. Yani böyle kullanabiliriz. Şöyle. Şöyle kaldırıp kenara koysak yakınımıza sesi algılar. Evet, öyle görünüyor. Tak çalıştır deniliyor. Ayrı bir sürücüsü şeyi yok. İndirilecek programı yok bilgisayara. Burada da herhangi bir şey yok zaten. Ya da link vermemiş. Şuradan da kurulumunu, programını indirin öyle çalıştırın falan dememiş. Bu tak çalıştır diye geçiyor. Şunu ses kısmına takacağız bilgisayarımızın. Bir kulaklık simgesi var. İki tane çıkış var bildiğiniz gibi. İki çıkış, bir kulaklık, bir de mikrofon. O mikrofon bölümüne takacağız bunu. Elde de kullanabiliriz tabii. Niye oynuyor acaba, bozuk mu? Ben yorumlara da yazarım bozuk olup olmadığını arkadaşlar. Böyle videomuz faydalı buldu. Beğendiyseniz beğene basar, abone olursanız sevinirim. Hepinize kolay gelsin. Hoşçakalın. Şöyle elimde de göstereyim. Şarkı söylenir vallahi bunda. <laughs> Küçük olsam şarkı söylerdim. Öyle öyle öyle. Hoşçakalın. Bay bay.